İçin bizim burada üzerinde durmamızı icap, icap eden husus ülkenin genel gidişatıyla alakalıdır. Siz telefona ne kadar para ödüyorsunuz? Arabanıza ne kadar para ödüyorsunuz? Siz evin ısınmasına ne kadar para ödüyorsunuz? Bütün bunlar, kiralar nereye çıkmış? Ya benim hafızam almıyor. Bizim civarımızda bazı yerlere bakıyorum. Aylık kiralar on beş bin, yirmi bin lira kira ya. Ev satın almıyorsun. Aylık on beş yirmi bin lira para ödeme durumundasınız.
E zenginleşmişiz o zaman.
E tabi bayağı zenginleşmişiz. Hem de nasıl? Yani sıkıntı bu noktalarda. Biz eğer bu noktalara önem verir, devletin bütün harcamalarını göz önüne alır, nerede hata yapıyoruz bunu tespit edersek çözüm olur. Onun için ben tekrar söylüyorum. Bir, israf. İki, yolsuzluk. Yolsuzluk ihaleler yapılırken, alışveriş yapılırken meydana geliyor. Bire satacağınızı yeri geliyor ona satıyorsunuz. Alan memnun, veren memnun diyorlar. Ama alan kim? Veren kim? Siz ona bakarsanız belli müesseseler bunu alıyor, veriyorsa, devlet de borcunu ödüyorsa bir mesele yok aralarında, problem yok demektir. Ama onun bedelini neticede